Elma'nın mesela şeyleri olacak mı?
Günter
Segmentleri.
Mesela ihracat için farklı versiyonlar üretecek misiniz?
Tabii yani aslında şu an Kızıl Elma kategorisinde dünyada insansız savaş uçağı anlamında envantere girmiş, daha ürün haline gelmiş bir teknolojik ürün dünyanın hiçbir ülkesinde Yani eğer izin verirseniz ben mesela bazı slaytlar getirdim.
yok.
İşte Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın farklı ülkelerinde bu alanda ne tip çalışmalar yapılıyor?
Biz de reji ekibimizden rica edelim, onları Getirsinler.
Hangi ülkeler, onları da gösterebiliriz. Dolayısıyla Kızıl Elma aslında havacılık anlamında Türkiye'yi, yani Türkiye'yi bölgesel anlamda ve küresel anlamda bir süper güç seviyesine çıkartacak bir teknoloji. Ve biz bu teknolojiyi şu an Baykar'da 3500 insan var çalışan. Ve 3500 insan yaş ortalaması 27. Gencecik ekiplerle daha ömrünün baharında dünyanın en ileri seviyesindeki bir teknolojiye emek veren, gecesiyle gündüzünü çalışan ve bunlarla birlikte tedarikçi firmalarıyla emek veren. Dolayısıyla burada çok önemli bir Türkiye'ye bambaşka kapıları açan bir alan aslında Kızıl Elma. Tabii ki Kızıl Elma çok uzun soluklu bir proje. Biz şu an ilk varyantın, ilk ürün tek motorlu olan ses altı hızda uçan bir varyantı üzerinde çalışıyoruz. Ama onun çok daha farklı kategorilerde işte çift motorlu olan ses üstü hızlara çıkan modelleri, ülkemizde savunma sanayinde çok farklı firmaların geliştirdiği akıllı mühimmatlar, hava hava, hava yer mühimmatları, yine ülkemizde Aselsan'ın geliştirdiği gelişmiş radar teknolojileri, sinyal istihbarat teknolojileri, elektrooptik hedefleme teknolojileri gibi teknolojilerle de entegre edilerek bu sistem bir ürün haline gelip yıllar boyu, yani Kızıl Elma her ürünün bir ürün hayat döngüsü vardır. Dolayısıyla bu da çok belki 20-30 yıl boyunca hayatımız olacak. Örneğin biz Baykar olarak mini sınıfı İHA'lardan başlayarak sonrasında taktik sınıfı İHA'lar, sonrasında taarruzi sınıfı İHA'lar, işte burada sergilenen platformlar ve en son Kızıl Elma. Artık biz örneğin Baykar olarak Kızıl Elma'dan sonra artık o kategoride bu ürün yelpazesi haricinde daha farklı bir platform üzerinde çalışmayı planlamıyoruz. Artık hedefimiz bizim uzay teknolojileri alanında yatırım yapmak. Çünkü siz atmosferde geliştirdiğiniz insansız hava araçları, mesela örneğin bugün ülkemizde sınırlarımızı, sınırlarımızın ötesinde ülkemizi, tüm vatandaşlarımızı korumak için görev yapan onlarca İHA'mız var bizim. Her an şu an biz konuşurken onlarca İHA uçuş yapıyor. Keşif, istihbarat ülkemizi korumak için uçuyor. Tüm bu sistemi, bu ekosistemi, tüm bu hava araçlarını altyapısını desteklemek için uzayda da bizim belli hakimiyet, belli özgün teknolojilerle orada da bir hakimiyet oluşturmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz bu anlamda yeni hedef olarak uzay teknolojilerini kendimize hedef olarak koyduk ve o alanda ilerliyoruz.
Şimdi Kızıl Elma'dan biraz devam edelim. Şimdi